Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sınıfımızda Ü sesinin nasıl yazılacağını öğrenmiştik. Şimdi Ü sesi ve öğrendiğimiz diğer seslerle hece, kelime ve cümleler yapalım. Evet. Beraber okuyalım. Ü, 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 Ül. Ül. Evet, şimdi bir kelime yapalım. Ül, K, Ül, K, Ülke. Evet, burada da ülkemiz Türkiye'yi görüyoruz. Ülke. Devam edelim sevgili öğrencilerim. Ül, Kü, Ül, Kü, Ülkü. Evet, bu kızımızın adı da neymiş? Ülkü. Ülkü. Evet, hece yapmaya devam ediyoruz. Bakalım, önce Ü sesi sonra da K sesini yan yana getirmişiz. Ü, K, Ü, K, Ük. Ük. Evet, anlamsız bir hece. Devam edelim. Ü, N, Ü, N, Ü, N, Ün. Evet, tekrar edelim. Ün. Şimdi kelimeler yapalım. Ün, lem, ün, lem, ünlem. Evet, bu sağda gördüğünüz işaretin adı ünlem işareti sevgili öğrencilerim. Biliyorsunuz cümlenin sonuna nokta, soru işareti, ünlem ve üç nokta kullanılır. Ünlem de eğer bir cümle bize bir heyecan, bir korku, bir sevinç bildiriyorsa sonuna ne konulur? Ünlem konulur. Mesela yaşasın dediğimiz zaman sonuna ünlem işareti koyuyoruz. Tekrar edelim. Ünlem. Evet, devam ediyoruz. Ü ve M seslerini yan yana getiriyoruz. Ü, M, Ü, M, Ü, M, Üm.
Üm. Anlamlısı bir hece. Ü, t, Ü, t, üt, üt. Evet, devam edelim çocuklar. Şimdi önce öğrendiğimiz L sesini, yanına da Ü sesini koyalım. I, Ü, I, Ü, Lü, Lü. Evet, bir kelime yapalım. Biraz önce ün öğrenmiştik. Evet. Ün, lü. Ün, lü. Ünlü. Evet, ünlü bir sanatçı, ünlü bir şarkıcı gibi herkesin tanıdığı insanlara ne diyoruz? Ünlü diyoruz. Ünlü. Evet, hece yapmaya devam ediyoruz. Önce K sesi, sonra da Ü sesini yazıp okuyalım. K, Ü, K, Ü, K, Ü, Q, Q. Kelime yapalım. Q, M, Q, M, küme. Evet, burada bir yıldız kümesini görüyorsunuz. Yani küme, bazı eşyaların, varlıkların bir araya gelip toplanmasına, insanlar da olabilir veya canlıların küme diyoruz. Burada bir yıldız kümesi var. Küme. Devam ediyoruz sevgili öğrencilerim. A, Q, A, Q, Akü. Evet. Arabalarda arabaya elektrik sağlayan bu kutuya ne adını veriyoruz? Akü. Akü. Devam edelim. Önce N sesini, sonra da Ü sesini yazıp okuyalım. N, Ü, N, Ü, N, Ü, Nü, Nü. Evet. Şimdi de önce M sesini, sonra da yanına Ü sesini yazalım ve nasıl okunduğuna bir bakalım. M, Ü, M, Ü, Mü, Mü. Evet, önce t sesini, sonra da yanına ü sesini yazalım. T, ü, T, ü, T, ü, tü, tü. Şimdi tü sesiyle bir kelime yapalım. Tü, nel, tü, nel, tünel. Evet, tünel nedir? Dağların içerisinden geçen, belli bir yerin içerisinden geçen yollara ne diyoruz? Tünel diyoruz. Geçişlere tünel diyoruz. Tünel. Kelime yapmaya devam edelim sevgili öğrencilerim. Ü, tü, ü, tü, ütü. Evet. Hepimizin evinde mutlaka vardır. Elbiselerimizi ütülemek için bu araca ütü diyoruz. Devam edelim. Ütü. Evet, şimdi de öğrendiğimiz kelimelerle cümleler yapalım sevgili öğrencilerim. Ülkü, tülü, ütüle. Tekrar edelim. Ülkü, tülü, ütüle. Evet, başka bir cümle yapalım. Ümit, akü, tak. Tekrar edelim. Ümit, akü, tak. Yeni bir cümle. Tülin, eti, tüket. Tekrar edelim. Tülin, eti, tüket. Devam edelim çocuklar. Anne, o tünel mi? Tekrar ediyoruz. Anne, o tünel mi? Evet sevgili öğrencilerim, gördüğünüz gibi burada cümlenin sonunda bir soru işareti var. Yani bu cümle bize bir soru soruyor. Soru sorduğunu belirtiyor. Ve gördüğünüz gibi soru soran mi tünel kelimesinden uzağa yazılmış. Yani böyle soru soran miler, mılar, müler ne yapılır? Biraz uzağa yazılır. Mesela anne, ablam eve geldi mi? Gene o mi nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Bu cümleyi bir daha tekrar edelim. Anne, o tünel mi? Evet. Bir cümle. En kutlu ülke Türkiye.
Evet. En kutlu ülke Türkiye. Evet, hepimiz ülkemizi çok seviyoruz. Evet. Hece, kelime ve cümle yapma çalışmamızın sonuna geldik sevgili öğrencilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.